Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz. Efsane video ile karşınızdayız arkadaşlar. Mükemmel bir video olacak. Bugün çok güzel bir video çekiyoruz. Ne çekiyoruz? Betül'ün doğum günü. Bunlara biz eşimle beraber sürpriz yaptık arkadaşlar.
Sürpriz yapacağız arkadaşlar.
Sürpriz yapacağız. Ama size buradan söyleyeyim arkadaşlar. Polat'a, Betül'e, çocuklarıma telefon alacağım. Hem de iPhone 13 arkadaşlar. Betül'e de tablet alacağım arkadaşlar. Ama bunların haberi yok. Bu sürprizden haberi yok. Hepsine bu sürprizi yapacağım. Tepkilerini göreceksiniz arkadaşlar. Salih Hanım, siz ne söylemek istersiniz?
Vallahi şimdiden kızımın doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğurmuşum kızım seni. Polat sana da hayırlı olsun oğlum. Güle güle günlerde kullan. İnşallah düzgün kullanırsın da kırmazsın. Bu kaçıncı telefon oldu?
Şimdi ben gidiyorum. Polat'ın telefonuyla Betül'ün tabletini alacağım. Ondan sonra size göstermeyeceğim. Çünkü videoyu izlemeyi bırakırsınız. Doğum günü hediyesini pastayı açar açmaz vereceğiz. Siz de bunu göreceksiniz arkadaşlar. Ben şimdi gidiyorum telefon almaya. Evet arkadaşlar, telefoncu İsa kardeşimin yanına geldik. Özel sipariş olarak telefonu sipariş verdik. Şimdi telefon yoldaymış. Telefonu bekliyoruz.
Evet.
Birazdan telefonu alacağız. Sonra eve gidip Polat'a sürpriz yapacağız arkadaşlar. Bakalım Polat'ın tepkisi ne olacak? Hep beraber izliyoruz. Birazdan telefon gelecek arkadaşlar.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim mi abi?
Teşekkür ederim. Telefonu bekleyelim bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, Polat'ın telefonu geldi. Daha sıfır kutusunda, açılışını evde yapacağız arkadaşlar. Şimdi biraz işlemleri var. Bunları hallettikten sonra Polat'ın sürprizini yapacağız. Videodan ayrılmayın arkadaşlar. Hep beraber Polat'ın tepkisini göreceğiz. Arkadaşlar telefonu açmayacaktım. Böyle direkt kutusunda verecektim ama şimdi kırılmaz ekran takacağız. Biz evde beceremeyiz. Şuradan şöyle açıyoruz arkadaşlar.
Telefonu çekin.
Telefon burada arkadaşlar. Daha ekran burada. Polat nasıl sevinecek hep beraber görüyoruz.
Kolay gelsin.
Açtık. Kocaeli Körfez'de yaşayan arkadaşlara söylüyorum. İrem iletişime gelen herkese, Fenomen ailesinden geldim diyen herkese yüzde kaç indirim?
%15.
%15 indirim arkadaşlar bak. Beni izleyen herkese söylüyorum. Kocaeli Körfez'de Fenomen ailesinden geldim diyenlere %15 indirim. Bak buradan indirimi yapıyorum size.
Evet, doğrudur.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, hazır. Şimdi eve gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Aslında ben bunu doğum günüyle birlikte çekecektim. Betül'ün doğum günüyle birlikte çekecektim arkadaşlar. Ama ne yapacağım? Elimde iki video olsun diye Betül'ün doğum gününü yarın kutlayacağım. Ama hediyelerini şimdi vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Betül'ün tableti, Polat'ın telefonu burada. Şimdi hep beraber onlara sürpriz yapacağız. Bakalım ne olacak? Nasıl yapacağız? Nasıl göstereceğiz?
He? Nasıl göstereceğiz? Gözlerini kapatalım onları.
Aynen. Gözlerini kapatalım.
Tamam mı? Hadi. Çocuklar, size annenle ikimizin bir sürprizi var.
Ne?
He?
Ne sürprizi?
Bir sürpriz yapacağız size ama annenle benim bir şartım var.
Ne?
Şart nedir biliyor musun?
Ne?
Okuyacaksınız. Tamam mı? Okulunuzu okuyacaksınız. Derslerinizi çalışacaksınız. İyi not getireceksiniz. Aynı zamanda vatana, millete hayırlı bir evlat olacaksınız. Yaramazlık yapmak yok. Tamam mı? İkinize güzel bir sürpriz hazırladık. Birazdan sürpriz gelecek. Sizce tahmin alalım. Sence ne olabilir bu sürpriz?
Yani ben bir tane PlayStation alabilir miyim?
PlayStation. Evet. Polat benden PlayStation istiyordu. PlayStation olabilir mi?
Bilmiyorum.
He?
Yok.
PlayStation değil. Sence ne olabilir?
Bence süpürge.
Benim yani senden istediğim bir şey mi?
Çocuklar için oyuncak süpürge.
Oyuncak süpürge dedi.
Yani benim senden istediğim bir şey mi?
Senin benden istemediğin bir şey. Şaşıracağım bir şey. Yani sen böyle bir şey istemedin ben. Aslında istedim de yani almayacağımı düşündüğün için çok güzel bir sürpriz arkadaşlar. Zaten izleyenler videonun başında gördü. Maksat videodan ayrılmayın. Polat'ın tepkisini görün.
Tamam hadi görelim ya zaman süpürge.
Aynı zamanda senin yarın doğum günün Betül. Normalde bugün ayın kaçı? 12, 14 değil mi? 14 Eylül'de Betül'ün doğum günü arkadaşlar.
Cumartesi.
Cumartesi. Biz yarın Betül'ün doğum günü çekeceğiz. Onu da çekeceğiz. Yarın gideceğim sana pasta alacağım. Hediyeni alacağım. Ha, bu hediye ayrı bir hediye. Bu hediye ayrı.
Al çikolatalı pasta.
O hediye kimin olsun? Annesinin hediyesi. Bu annesinin hediyesi. Ayrıca sana yarın gene hediye alacağım. Ne istiyorsun mesela? Sen ne istersin?
Süpürge oyuncağı.
Nasıl süpürge?
Hani ben videoda gördüm ya. Süpürge oyuncağı.
Nasıl süpürge?
Ya oyuncak süpürge.
Oyuncak süpürge mi?
Elektrikli mi?
Nasıl bulacağım ben oyuncak süpürgeyi?
Böyle bak.
Göster. Ha tamam. Gel. Şimdi o zaman yarın gidiyorum arkadaşlar. Betül'ün pastasını alıyorum. Hediyesini alıyorum. Hem onu da çekiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
O zaman bunların gözlerini kapatıyoruz. Bakalım tepkileri ne olacak? Arkadaşlar şimdi içeri gidiyoruz. Bunları buraya bıraktım. Gel. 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 Çocuklar.
Ne oldu?
Ne oldu?
Büyük sürprize hazır mısınız?
Ne büyük sürpriz baba.
He?
Ne büyük sürpriz.
Ne büyük sürprizi?
Büyük sürpriz hazır mısınız?
Kandırıyor musun bak?
Kapat gözlerinizi.
Kandırıyor musun?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hayır, gözlerinizi kapat.
Bak ne yapacaksın? Kandırıyorsun ya.
Hayır, gözlerinizi kapatır mısınız?
Boş ver ya.
Gözlerinizi kapatır mısınız?
Ben kapatamıyorum ben.
Hayır.
Tamam boş yer olacak.
Sen kapatsan olabilir
Kapatıyorum.
Hayır, gözlerinizi kapatmanızı istiyorum.
mi? Kapatsana.
Gözlerinizi kapatmanızı istiyorum.
Bana da kapatsana. Benim için.
Gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Şöyle.
Ne çıkacak yani?
Kapat.
Ne çıkacak ha?
Şimdi açma. Hayır, açmak yok. Bak açarsanız konuşma. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş bunların önlerine koyuyorum.
Elimize ver.
Sizden tahmin alacağım. Bekleyin. Bekle. Arkadaşlar tepkilerini görmek istiyorum.
Açıyor.
Ben de kamera arkasındayım.
Hadi ya.
Annesi geç. Annesinin büyük payı var. Geç annesi. Bir dakika. Annesi geç. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
1, 2, 3 aç.
Ne? iPhone mu? iPhone mu?
Evet mi? Bir de kızım mı?
iPhone 13 mü?
Yeah!
iPhone 3 açın. Videonun başında dükkanda görüyorsunuz. Telefonun şeyini taktırdım zaten.
Uy ben açayım dur.
We iPhone.
Bu garantisi bu.
Açıyorum.
Şarj aleti.
Aç.
Kapan.
Aa.
Bunu geç. Bu başkası.
Ekran koruyucu taktı mı?
Burada ne var?
Ekran koruyucu taktırdım. Bak düzgün takılmış. Ekran koruyucu taktırmak için açtık arkadaşlar.
Ben de açıyorum.
Şimdi
Kılıfını
Ben
Betül'ünkini açıyoruz.
açıyorum ben, kılıfını.
açacağım.
He?
Kılıfını açıyorum.
Betül'e de ekran koruyucu
Kılıfını takalım.
Çok güzel baba.
lazım ama. Betül'ün tabletine taktırmamız lazım.
Betül'e ekran koruyucu alacağız.
Ben seni takabilir miyim buna?
Tamam, bunu takacağız.
Kulak'a.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Açıyoruz bir dakika.
Hadi aç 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 aç. Aç. Aç.
Olur değil mi?
He?
Ver.
Bekle kızım. Takalım takalım.
Uy!
Süper oldu. Gördün mü?
Uy, süper.
Şimdi
Ana koyabilirim.
Açayım dur.
bir dakika, onun kurulumunu yapacağız beraber. Bunun kurulumunu yapacağız.
Al
Evet arkadaşlar, Betül'ün tabletinin kurulumunu yaptık.
Var.
Şimdi şöyle böyle arkadaşlar açılıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, tableti kurduk. Tabletimiz şöyle. Betül'ün tableti böyle. Neler varmış içinde, direkt orijinalinden yüklü arkadaşlar. Böyle.
Sıfır tablet.
Evet. Tabletimiz böyle arkadaşlar. Kamerasına bakalım. Kamerası nasılmış bu tabletin? Kamera bölümü nerede? Galeri. Kamera burada.
Orada ya. Uy.
Oo.
Çok iyi lan.
Betül.
<laughs>
Salih'e bak kamerasına.
Su yapıştırabilir miyim?
İyi mi?
Ha, güzel.
Şimdi Polat'ın telefonuna bakıyoruz arkadaşlar.
Artık benim bu.
Aa bak.
Evet.
Görünüş.
Bu ne? Görünüş.
Vay, görünüşü gösteriyor.
Evet arkadaşlar, Polat'ın telefonun kurulumunu yaptım. Şimdi iPhone 13'ün içinde neler var onlara bakıyoruz. Sıfır bir telefon. Daha önce Polat neler yüklersin zaten onlara da bakacağız. Gel bakalım yanıma.
Yaklaşıyor. Hadi hemen PUBG yüklerim ben.
Şöyle güzel, şöyle var.
Güzel bir açılış var.
Şimdi böyle bir ekranımız var.
Gün saati de ayarlarız sonra. 8-24 saat.
Saat ayarlarız, daha yeni telefon. Şöyle bir
Zaten içinde ne varsa o kadar.
iPhone kamerasına bakalım. Kamerası nasılmış? Kamerası da güzel.
Evet. Bundan
05 çek 105.
sonra Salih'e sana alıyoruz, unutma. Sıra sana geliyor. Sana iPhone alıyoruz. Al bakalım. Evet Polat. Yeni telefon hayırlı olsun. Annene bak, annene teşekkür et bakalım.
Teşekkür ederim anne.
Evet arkadaşlar, hayırlı olsun.
İlk defa PUBG diyorum.
Betül ne yapıyorsun?
Baba baksana bir. Baba.
Yeni tabletini oynamıyor musun?
Baba bir baksana.
Oynamıyor musun yeni tabletini?
Yok.
Evet arkadaşlar, sürprizimizi, her şeyimizi yaptık. Ne yapıyoruz? Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.